Ne yapıyoruz anne bugün?
Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün Eslem'in boyama ödevini yapıyoruz.
Evet ama İkra devam ediyor.
Aa, ne yaptın İkra?
Neyse.
İkra da döktü onları ya.
Hadi bakalım. Hadi bakalım neyse. Bakalım burada.
Ne diyor ilk önce okuyalım mı Eslem?
Evet.
Hadi bakalım. Arkadaşlar burada ne diyor?
Ben okuyacağım anne, ben okuyacağım.
Oku bakalım.
Kedi süte gidiyor.
Evet.
Maymun muza gidiyor.
Evet.
Fare neye gidiyor?
Peynire gidiyor.
Fare peynire gidiyor.
Uyuyor.
Tavşan, tavşan havuca gidiyor.
Evet, çizelim bakalım. Sonra da onları boyama yapacağız.
Gambi, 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 gambi.
Şöyle çizgileri taşırmadan ulaşmak istediği yiyeceğe ulaşıyor hayvanlar, değil mi Eslem?
Evet.
Ay, ay, ay.
Ulaştı.
Ay ya. İkra çok merak ediyor.
Ulaştı.
Ulaştı mı?
Ulaş.
Evet, diğerlerini de çizelim. Sonra en sona boyamasını yapalım Eslem.
Tamam. Gambi.
Arkadaşlar da bizden beraber boyasın değil mi Eslem?
Evet.
Kimlerin ödevi var? Onlar da ödevini yapsın. Eslem,
Hı.
nereye gidiyorsun sen? Anaokuluna gidiyorsun değil mi?
Evet.
O yüzden Eslem şu anda daha okuyamıyor arkadaşlar. Çizgileri takip ederek hayvanların meyveye ulaşmasını sağlıyoruz.
Yaptım. Diğerini de yaptım. Diğerini yapıyorum.
Hadi diğerini yap bakalım. Fare neye ulaşıyor?
Hmm, peynire.
Fare de peynire ulaşıyor arkadaşlar. Ödevlerimizi yapıyoruz.
Baba.
Efendim. Evet.
Balon.
Tavşan neye ulaşıyor? Tavşan havuca ulaşıyor arkadaşlar.
Hoppa, ulaştırdım.
Aferin. Boyamalarına geçelim mi Eslem? Boya kalemlerini bu arada döktü İkra ama.
Anne.
Hadi bakalım. Dur boyaları alalım.
Boya yok ki.
Boya kalmamış ya. Yere düşmüş hepsi. Hemen boyaları alalım.
Anne sen bunları tut. Ben ya şimdi.
Şimdi boyamasını yapıyoruz. Hadi boyayalım bakalım.
Evet.
Süt beyaz olduğu için onu şöyle yapalım biliyor musun?
Ne yapayım?
Muzu boyayalım Eslem.
Muz.
Muzu sarıya boyayalım. Biraz kaldır kız başını. Görsünler arkadaşlarında.
Muz gerçekçi gibi de göründü.
Evet.
İkraya.
Tamam, bir şey yapmaz.
Yırtıldı.
diye korkuyorum. Baba.
Baba. Evet.
Bunu da boyayalım. Ana ekran ya.
Bir şey olmaz.
Ana.
Aynen. <laughs> Peynir Eslem beyaz olduğu için boyamayalım.
Tamam.
Havucu boyayalım.
Peynir boyayacağız mı?
Havucu boyayalım ondan. Aşkım.
Havuç bu renk olur mu?
Evet.
Öyle.
Turuncu oluyor ya havuç.
Ha, doğru.
Eslem neye boyandığını unuttu ya havucun.
Hı.
Çok komik.
Hı.
Arkadaşlarımızla beraber boyama yapıyoruz değil mi? Eslem, İkra bu arada duvarı boyama sakın ha. Hayır. Tamam.
Şimdi havucun şeyini boyayalım.
Evet doğru, yeşile boyayalım bakalım.
Anne. Ben yeşil buldum.
Unuttuk orayı ya.
Bu yeşiller çok gerçekçi gözüküyor.
Evet aşkım. Geçelim bakalım arkada ne var?
Boyadım.
Aferin kızıma. Buraya geçtik. Ne diyor arkadaşlar? Şöyle geçelim.
Üstünden, üstünden yana geçeceğiz. Üstünden bunu geçeceğiz.
Üstünden geçeceğiz arkadaşlar. Eslem bu arada sayıları öğrenmiş oluyor. Ne rakamı Eslem o?
Bir.
Bir. Biri çiziyoruz. Bir tane kedicik varmış.
Üstünden geçiyoruz.
Yani orada demek istiyor. Sıra sıra gitsene aşkım.
Ama şöyle geçeyim ki düz düz geçeyim ki çünkü
Hmm, düz boyayacağız evet ama sırayla gidelim. Olur mu?
sırayla gidiyoruz zaten.
Sırayla gidiyoruz arkadaşlar. Bak bak öyle değil sırayla ama neyse. Eslem aşağıya doğru sırayla gidiyor arkadaşlar. Ben yanlış anlamışım. İkra da bu arada boyalarımızı hep aşağıya döküyor arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız? İçinde boya kalmamış ya. Hep aşağıya atmış.
Yambi yambara yambara yambi yambara yambara.
Sayıları öğreniyoruz bu sayede. bir, iki, üç, dört diye gideceğiz Eslem. Ödevlerin bu şekilde gelecek.
Yambara yambara yambi yambara yambara yambi.
Evet. Aferin sana.
Hoppa.
Hoppala.
Hoppa.
Hoppala. Sizler de öğreniyor musunuz arkadaşlar? Bu arada arkadaşlar Eslem'in kanalına abone olmayanlar varmış Eslem ya.
Hoppa. Hoppa. Ana!
Ana, İkra bile şaşırdı arkadaşlar ya. Ay biraz taşırdık.
Olsun.
Eslem'le birlikte öğreniyoruz bu sayede. Biraz taşırmayalım aşkım, olur mu?
Olsun anne, okulda da resim ders çalışıyoruz, taşırıyoruz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Değil mi Eslem?
Evet, okulda ders yapıyoruz.
Tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Eslem'le İkra'yı izleyeceksiniz bu sayede.
Ee,
Balon, evet.
şunları da yapalım.
Evet, onları da yapalım. Biraz taşırmayalım aşkım, taşırıyorsun.
Anne okulda da ders çalışıyoruz, taşırıyoruz. Öğretmen bir şey demiyor ki.
Ama dikkat edelim ki bu sayede çizgileri öğrenmiş olalım. Düz gidelim. Tamam mı?
Tamam.
Bitmek üzere Eslem'in birleri. Arka sayfada ne var acaba? Taşırma aşkım, çok yamuk oldu. Onu siler misin lütfen? Çok taşırdın onu.
Baykuş şeyimiz neredeydi? Heh.
Evet.
Baykuş, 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 baykuş.
Onu düz yapalım. Hadi bakalım. Baykuştan silelim onu.
Şey bitirdik arkadaşlar.
Bu sayfayı bitirdiniz mi? Ya bitirdik ya tabii ki de.
Şimdi bunu renkli renkli boyayacağım.
Arkada ne varmış bakalım mı? Çevir bakalım aşkım. Nereye çevirdin ya?
Ne?
Ön tarafına. <laughs> Arkadaşlar karıştırdı Eslem ya. İkra da böyle öğrenmiş oluyor. O saçlar ne İkra ya? Yine dağıtmışsın.
Böyle var.
Baloncuk var burada arkadaşlar. Baloncuğumuzu boyayacağız.
İki dakika.
Hayır İkra, olmaz.
Ama
Olmaz. Hayır. Ver bana, başka vereyim sana. İkra burayı boyadı ya arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Siliyoruz. Balonumuzu ne renge boyayalım Eslem?
pembe.
Hadi bakalım.
Pembe ver alalım.
Pembe mi istiyorsun? Arkadaşlar pembe istiyormuş Eslem. Şuradan seçelim.
Şu pembeyi,
İkra bırak bakalım.
şu pembeyi aldım. Hı.
Hayır. Başka renk al.
Tamam, o zaman mor boyayalım.
Mor al. Al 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 bakalım. İkra görmesin çabuk. İkra sen de bunu al. Al bakalım İkra. Mora boyuyoruz arkadaşlar balonumuzu istediğimiz renk. Eslem moru çok seviyor. Pembe, moru bunları çok sevdiği için bu rengi boyamayı tercih etti. Gözünü boyamayalım, tamam mı?
Gözünü boyamayalım.
Yanaklarını da kırmızı yapalım Eslem. Ya da turuncu da olabilir. Kırmızı. Aa, ne yaptın?
Oh my gosh!
Veri.
Evet.
Aa,
Eslem'i canlı yayına bekleyenler varmış bu arada Eslem seni.
Evet.
Ne canlı yayında sorunlar oluştu arkadaşlar. Gelemiyoruz. Yazmışsınız ki Eslem'i çok özledik. Çok seviyoruz Eslem'i. Değil mi?
Değil mi?
Ama gelemiyoruz arkadaşlar. Canlı yayında sorun oluştu. Bu şekilde.
Ama videoya girebilirsiniz.
Evet, videolarımıza girebilirsiniz arkadaşlar.
Videoda.
Videolarımızı izleyin. Zaten her gün atlıyoruz. Bazen atamadığımız zamanlar oluyor. İkra bu arada attı aşağıya ya. Videolarımızı izleyin arkadaşlar. Bizi özleyen arkadaşlarımız. Biz her zaman buradayız. Değil mi? Bir yere gitmiyoruz.
Evet. Boya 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 boya.
Şöyle boyuyoruz. Oo, o düştü.
Boya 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 boya.
Al bakalım İkra. Bitirdin mi Eslem?
Yanaklarından şurayı turuncu boyayacağım.
Tamam, sen bilirsin. Hadi bakalım.
Ana.
İkra.
Nerede? Kırmızı nerede anne? Kırmızı nerede?
Turuncuya boyayacaksın, elindeki turuncuya aşkım.
Yanaklarını.
Şunun ucu açılmamış ama. Şunu açarız. Yanaklarını boyuyoruz ya. <laughs> Hop bile hop bile hop. İkra'yı hop bile yapıyoruz bu arada arkadaşlar. Hop bile. Hop bile.
İsim de yapalım.
Evet bakalım.
Tamam.
Çok güzel oldu Eslem. Şimdi biri yapalım.
Evet.
Bir balonumuzu.
Bir hangi renk olacaktı? Tamam.
Hangi rengi boyamak istiyorsun? Buradan seç bakalım.
Bana o verebilir misin?
Al bakalım aşkım.
Tamam.
Tamam. Sıra sıra boyalı yuvarlakları. Kimler boyama yapmayı seviyor arkadaşlar? Yoruma yazın.
Şuradaki bir, şuradakini ver anne.
Tamam. Hangi rengi?
Buradaki daha güzel oluyor.
Çek bakalım kendin. O da yeşil aşkım.
E, bu renk daha güzel koyuyor.
Tamam. Gel bakalım İkra yanıma. Hop bile yapalım. Hadi gel.
Hoppala hoppala hoppala.
Hop bile hop bile hop. Hop bile hop bile hop.
Hoppala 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 hoppala
Hadi bitir bakalım Eslem nasıl bir şey olacak.
hoppala hoppala hop.
Eslem yeşil çok güzel uydu biliyor musun?
Evet. Zaten evet.
Sen yeşili seviyor musun?
Yeşil, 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 yeşil.
Yeşilim. Yeşilim şarkısı vardı ya Eslem.
Yeşilim. Yeşilim sen çok tatlısın.
<laughs>
Yeşilim, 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 yeşilim.
Sen çok tatlısın.
Akşam ne yapalım biliyor musun Eslem?
Ne yapalım?
Kedileri yedirmeye gidelim anneciğim.
Tamam.
Tamam mı? Kedi mamamızı vermeye gidelim. Onu unuttuk biz bu arada arkadaşlar. Akşam kedilerimizi yedirmeye gideceğiz dışarıya.
Evet.
Bir video gelsin mi?
Evet.
İkra da gelsin mi?
Evet. Evet.
Evet. İkra da gelsin değil mi arkadaşlar ya? Üstüne dökmüş hepsini. Daha diyor bana.
Duda. Bebeğim, bebeğim de bebeğim.
Bakalım.
Bebeğim de bebeğim. Bebeğim.
Boyayacak mısın yanlarında? Bu şekilde mi?
İçlerini boyayacağım.
Bence bu şekilde de güzel oldu Eslem.
Yani içleri de boyanıyor.
Tamam. O zaman ne renk yap biliyor musun?
İçlerini hangi renk boyayalım? Pembe, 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 pembe.
Pembe mi yapacaksın? Al bakalım.
Bebeğim de bebeğim, bebeğim de bebeğim. Çok gibi boyanır şeyim ben. Çok gibi boyanır şeyim ben.
Eslem boyamayı yapmayı çok seviyor. İkra bir türlü koyamıyorsun aşkım bu şekilde ya. Hadi bakalım doldur.
Çok gibi boyanır şeyim ben.
Böyle bu şekilde biz de kaldırmış olalım. Ablasına yardım ediyoruz. Hop. Evet. Doldur aşkım.
Ana.
Anam düştü ya.
Ana. Düştü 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 düştü.
Ana.
Düştü düştü düştü.
Dur.
Ana.
Hem oynuyor hem yapıyor Eslem ya arkadaşlar. Hiç yerinde durmuyor bu kız.
Hem oynuyorum hem yapıyorum, hem oynuyorum hem yapıyorum.
Buradan Eslem'in arkadaşlarına da, okuldaki arkadaşlarına da selam gönderelim. Bizi takip edenler var mı? Eslem söylemedi arkadaşlar oradaki arkadaşlarına YouTube videoları çektiğini.
Evet. Ama bugün söyleyeceğim.
Tamam. Bu şekilde taşırmadan boyuyoruz. Bunlar balon oluyor değil mi Eslem?
Evet.
Baloncuklar oluyor arkadaşlar. Uçan balon.
Uçan uçan balon. Uçan uçan balon.
Biz Eslem'in doğum gününde de bir yaş doğum gününde de böyle yapmıştık değil mi?
Bir yaş.
Hatırlamıyorsun sen gerçi Eslem.
Hatırlıyorum anne.
Nasıl hatırlıyorsun? Bir yaşını hatırlıyor musun Eslem sen?
Evet.
Böyle balonlar almıştık. Bir yaş balonu diye.
Bu, bu renkte mi?
Yani o renkte değildi. Başka pembe tonundaydı. Yeşiller yoktu arasında.
Hı. Hatırlıyorum.
Bu arada canlı yayındaki arkadaşlarımıza da selam gönderiyoruz.
Fotoğrafını tabii ki fotoğrafını tabii fotoğrafını tabii ki de babam göstermişti eskiden.
Oradaki bizi sevenlerimize selam gönderiyoruz. Evet.
Bitti anne.
Göster bakalım arkadaşlarına Eslem.
Böyle kadar.
Bu şekilde arkadaşlar. Eslem'in boyaması nasıl olmuş? Eslem'in yorumlarını yazın arkadaşlar videonun altına.
Şimdi başka fotoğrafta bir şey de var. Onu da boyayacağız ama onu siz kapattıktan sonra.
Evet. Daha var mıydı? Evet. Onu sonraya saklayalım Eslem, olur mu?
Hayır, bunu şimdi yapacağım ben.
Yani videodan sonraya saklayalım diyorum.
Evet, şimdi şöyle.
Arkadaşlarına bir şey demek ister misin Eslem?
Evet.
Söyle bakalım. Evet.
Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Sizleri çok seviyoruz. Hop.